Evet, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar videoma. Bana kızgın olmanız gerçekten çok normal. Yaklaşık bir, bir buçuk iki haftadır video çekemiyorum. Kusura bakmayın bu konuda. Bu videomuzda size topluluk bölümünde bir anket paylaşmıştım biliyorsunuz, yaklaşık bir dün akşam, yani bir on yedi on sekiz saat önce. O videoda size fitness'ta doğru bilinen yanlışlar hakkında video yapmayı düşünüyordum. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz demiştim. Sizde yaklaşık bir yirmi beş otuz oy gelmişti. Ya tabii biraz daha beklesem daha fazla gelir. En az bir otuz beş kırk tane. Onu diyeceğim yani oy, oyların neredeyse yüzde sekseni doksan arası öyle bir video istediğinizi söylediniz. Ki video çekemememin asıl sebeplerinden biri de içerik bulamamak. Gerçekten mesela oyun videoları bulmak daha kolay fitness'a göre. Fitness'ta içerik çok bulunmuyor. Yani yapılacak çoğu şeyi yaptım aslında. Gerçi düşünsem biraz daha şey bulabilirim. Onun dışında dersler, sınavlar vesaire. Ya denemeler dediğim. Bir de yapacağım video, videoda anlatacağım maddeleri burada defterime yazdım. Bu deftere maddeleri yazarken maddeleri şu şekilde oluşturdum arkadaşlar. Böyle mesela bu fitness'te doğru bilinen yanlışları arattım YouTube'da. Çıkan videolarda hani en çok hangileri sorulmuş, yani insanlar genel olarak neyi merak ediyor, bunları araştırdım. Onun dışında kendi mesela ben hangi yanlışları yapıyordum, onları, onlardan bahsedeceğim demiş olduğum gibi. O zaman videoya başlamadan önce arkadaşlar geri dönmemizin şerefine bir like, abonenizi alırım. Abone olanlara da teşekkür ediyorum. Bu arada toplulukta anketlere katılmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, madde bir, sporu bırakınca kaslar sarkar. Yani bunu diyenlere genel olarak zaten şunu diyorum. O zaman niye sporu bırakıyorsunuz? Ki zaten öyle bir şey olmuyor da. Ya bunu mesela arkadaş sporu bırakıyor, beslenmesini kötü yapmaya başlıyor. Tabii ki de yağlanmaya başlıyor. Bu sefer yağları sarkınca diyor ki kaslarım sarktı diye kendine bahane uyduruyor. Halbuki haftada yapacağı yaklaşık bir yarım saat, hani şöyle diyeyim, haftanın bir iki günü yapacağı yarım saatlik, hadi spor salonuna gidemiyor diyelim. Evde mekik olsun, şınav olsun birkaç hareket yapsa bu vücudunu toplama, yani vücudunu yaptığı formu korumasında gayet etkili olur. Ki bunun dışında en önemlisi zaten beslenme. Beslenmeye de özen göstermesi lazım. Spora birkaç ay ara verse bile aşırı yağlanmamak için fast food tarzı çok yememeli. Yani hiç yememeli demiyorum. Aralarda yemen, yemek öyle abur cubur yemenin hiçbir sıkıntısı olmuyor. Kendimden de örnek verdiğim gibi. Şu ilk madde için söyleyeceklerim bu kadar. Geldik ikinci maddeye arkadaşlar. Vücut burada, bu arada buradan bakıyorum arada, kusura bakmayın gözlerim kayıyorsa. Şimdi arkadaşlar vücut tipi diye bir şey yoktur de diyorlar. Hani aslında bu, bu var öyle bir şey arkadaşlar. Mesela ben kendime örnek vereyim. Spor salonunda çok ağır kilolar basamıyorum. Tabii yine ya bana göre güzel kilolar kaldırabiliyorum.
Yani ama mesela vücudum çok iyi gözüküyor. Estetik olsun, fotoğraflarımdan olsun. Tam fotoğraflık bir formum var. Ki bu da daha yağ yakmamış halim. Yani biraz daha yağ yakıp toplasam daha iyi olur. Ama mesela bakıyorum benim kaldırdığım ağırlığın iki katını kaldırıyor bazı arkadaşlar. Ama vücutlarında hiçbir güzel görüntüsü yok. Yani tişörtünü çıkarsa hiçbir fotoğraflık bir vücudu yok. Yani vücut tipini ben bu şekilde özetleyebilirim. E tabii onlar da düzgün bir diyetle toparlayabilir. Üçüncü madde, ağırlık çalışarak kasların aşırı derecede büyüyeceğini düşünen arkadaşlar var. Hayır arkadaşlar, bu kişinin genetiğine bağlı tamamen. Yani belli bir noktadan sonra yaptığınız, yani vücut daha yapamazsınız. Yaptığınız vücudu korursunuz. Tabii o yere gelene kadar yaklaşık bir en az on sene geçiyor fitness geçmişi olan arkadaşların. Benim yaklaşık bir, bir buçuk yıl oldu başladık. Değişim klibimi izlemediyseniz yukarıki burada mı burada mı bilmiyorum artık. Artık kartlardan izlemeyi unutmayın. Bu arada reklamımı da yaptım arada. Maddeleri çok uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Yani yukarıda mesela kaç saniye olduğu yazıyor da bir madde için yaklaşık bir otuz kırk saniye konuşuyorum. Öyle olsa şu burada yaklaşık bir on beş tane madde var. Yani video bayağı uzun olur. En az en fazla bir sekiz dakika olmasını istiyorum videonun. Sizi fazla bunaltmamak için. Evet, dördüncü maddemiz dediğim gibi bir ayda vücut yapılır düşüncesi. Mesela ben bu konuda kesinlikle bana öyle laf atanlar oluyor. Yani senin yaptığın vücudu bir ayda yaparım. Yapamazsın arkadaşım. Yani yapıyorsan çok güzel. Yani nasıl yaptığını bana da anlat lütfen. Bunu diyen arkadaşlar iki, bir, bir buçuk yıl geçiyor. Hiçbir şey yaptıkları yok bu arada. Birazcık dis, dis attım, gerginim. Bu konuda çok kesinlikle en çok bu maddeye takılıyorum. Yani gerçi artık takmıyorum çok kişiyi. Her gün daha iyi olmaya devam. Bu madde gerçekten spora başlayan yüzde yetmişi seksenin yanlış düşündüğü madde. Tabii eskilerden benim gibi yap, bu, şu an yaptığım videoyu beş altı yıl önce yapan abiler var YouTube'da öyle sporcu. Onlar artık bu düşünceleri bence kafada soru işareti bırakmamışlardır ama ben yine video olsun diye yapıyorum. Protein tozu vesaire kullanmadan vücut yapılmaz manesi arkadaşlar. Şimdi protein tozu bir sihirli bir değnek değil, yani siz kullandığınızda vücut bir anda gelişmeyecek. Hatta çok az bir faydası vardır. Hani o da mesela günde yani beslenmeniz iyi olmadığı günde bir tane bir ölçeğini içersiniz. O size fa-, mesela o alamadığınız besinleri size karşılamanızı sağlar. Onun dışında başka hiçbir özelliği yok. Ki fiyatlarını zaten biliyorsunuz şu an. Ben en son baktığımda daha bakmak istemiyorum artık. Siz bundan sonra bakarsınız. Bakıyorum kaçıncı maddedeyim. Evet, altıncı maddedeyim. Mekik çekmek karın kası yapar düşüncesi arkadaşlar. Şimdi karın kasını belli etmenin iki yolu var arkadaşlar. Birincisi kesinlikle en önemlisi vücudunuzun yağ oranı, yani bunu diyet ve kardiyo, tabii ağırlık antrenmanı da yapacaksınız. Bunları uygulayarak belli bir zaman aralığında Yani düzenli bir şekilde uygulamanız sizin yağ yakımınıza fayda edecek ve vücudunuzun hatlarını daha belirginleştirecek. İkincisi zaten ben bunu çoğu videomda diyorum, hatta spor sonunda karın kası antrenmanı var. Sesli bir şekilde anlattım. Onu da izlemeyenler var galiba. Çok izlenmedi video, bir yaklaşık yüz yetmiş görüntüleme falan almış. Ya tabii çok takip edemedim bu ara. O videoyu da izlemek istiyorsanız, yani karın kası antrenman programını ist-, yapmak istiyorsanız kartlardan yine ulaşabilirsiniz. Geldim yedinci maddeye. Evde vücut yapılmaz düşüncesi. Yani bunu niye heceledim aslında, biraz daha üstüne düşmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar tabii ki de spor sonunda çalışmanız gibi bir verim alamazsınız. Sonuçta mesela evde sırt için ne yapabilirsiniz? Hadi mesela barfix barım var benim, sizde barfix barı da yok. Ne yapabilirsiniz? Aslında çok az bir hareket yapabilirsiniz. Yere yatıp şu şekilde sırtı sıkıştırma hareketleri yapabilirsiniz. Aynı mesela barfix'te kendinizi kaldırdığınız gibi. Barfix'e kadar faydalı olmayacak kesinlikle bu arada. Artık bu maddenin konuşulmadığını düşünüyorum. Şu bu madde, şu sekizinci madde, yağlar kasa dönüşebilir mantığı. Hani bu kesinlikle çok garip bir düşünce. Yani nasıl mantık el veriyor anlamadım. Şimdi yağ ve kas birbirinden farklı dokular arkadaşlar. Yani hiçbirinin birbirine dönüşme gibi bir olay yok. Mesela kilolu bir arkadaş spora başlayınca kas gelişti. İlk başta hani yağ yakarken, kardiyolarını yaparken bir de ağırlık yaparsa kasları gelişiyor. Yağ yavaş yavaş azalmaya başlıyor. Bu şekilde bir dengeleme oluyor yani. Yoksa bir dönüşme gibi bir olay yok. Evet, kilo aldıran yiyecekler ve kilo verdiren yiyecekler olayı arkadaşlar. Bunu şöyle demek istiyorum sizlere, hani kilo almak istiyorsanız günlük iki bin beş yüz kalori yani enerji almanız gerekiyorsa bunu bir iki bin altı yüz iki bin yedi yüz gibi bir küçük bir arttırma yaparak zamanla kilo aldır, aldırabilirsiniz vücudunuza. Kilo vermek için de yine aynı iki bin beş yüzün aşağısına düşersiniz. iki bin üç yüz altına çok düşmez. Hani sağlıklı bir şekilde kilo vermek için diyorum ben. Bu şekilde kilo alma verme olaylarını halledebilirsiniz. Ki bu süreçte zaten antrenman yapacaksınız. Onu da unutmayın. Kanalımız dokuz yüz elli abone. Yani ben şu an böyle bırakmasaydım bir iki hafta dokuz yüz altmış yetmiş olurdu herhalde. Tam bilmiyorum ama bakacağız artık, hayırlısı. bin abone hedefimiz zaten. Çok çok yavaş olsa da ulaşıyoruz gün geçtikçe. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Hoşça kalın.